Sesleri duymuyorum hiç Yunus. Sesler kendimize güvensizliğimi gösteriyor yoksa. Ses duymalıyım Orhan. Yes. Arkacı go. Biraz ters çıktı mı? Okey, bırakabiliriz. Bravo öyle.
Yerdir, kal. Hadi Kerem, hadi Sefa.
Bir. Geçmez ki başka.
Tabii ki önemli bir maç, derbi maçı. Kendi seyircimizin önünde oynuyoruz. Ee, az önce de takımla beraber toplantıdaydık. Ee, onlara sadece şunu söyledim. Çok fazla konuşulacak bir şey değil. İstediğimi anlatayım, anlamayacaksınız. Ee, çünkü bu maça odaklanmış durumdasınız. Hem takım olarak, hem taraftar, hem camia. Bütün şehir bu maça odaklanmış durumda. Bunun bilincinde sahada olacağız. Dediğim gibi sonuçta bir derbi. Seyircimizin önünde oynuyoruz. Biz oyun anlayışımızdan vazgeçmeden aynı oyunla, aynı coşkuyla sahada olacağız. En önemlisi mücadele gücümüz daha yüksek olacak. Bu düşünceyle sahada olduğumuzda istediğimiz sonucu alacağımızı düşünüyorum. Zaten lig alevli bir şekilde devam ediyor açıkçası. Ee, sürpriz maçlar da oluyor. Dediğim gibi çok fazla isterseniz, inanırsanız, o mücadele gücünü gösterirseniz kazanamayacağınız maç yoktur. Futbol şansı da tabii ki önemli. Dediğim gibi bazen kötü oynayarak da kazanabilirsiniz. Bu istemeyle, alışkanlıkla alakalı. Şu anda bizim kaybetmeme alışkanlığımız daha fazla oturdu.